Hasan Usta Kebap sunar. Yepyeni bir Dijitalmod programında yeniden karşınızdayız. Bugün Enes Film'i, Enes Aybay'ı konuk aldım. Video çekmeyi anlatacak bize. Hemen kendisini tanıyalım. Enes hoş geldin.
Abi hoş bulduk.
Nasılsın?
Davet ettiğin için öncelikle teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
Ne demek? Sağ olasın, ben de çok iyiyim. Şimdi sosyal medya seni Enes Film olarak tanıyor.
Evet abi.
Müthiş kurguların ve videoların var. Hem kişisel hem de markalar açısından çok şey çekiyorsun.
Teşekkür ederim. Evet abi.
Bugün bilerek seni çağırdım. Biraz videolarla ilgili tüyolar almak istiyorum senden.
Olur, süper olur.
Ama öncesinde bir Enes'i tanıyalım. Enes kimdir, nerede okudu, ne yaptı, bugünlere nasıl geldi? Hadi bakalım.
Abi Enes, adım Enes, soyadım Aybay, daha demin söylediğimiz gibi. 22 yaşındayım, medya okuyorum. Bu işe nasıl başladım? Aslında bu işin serüveni çok eski zamana şey ediyor. Yani lise son sınıfta başladım. Üniversiteye hazırlanırken hani herkes böyle sıkılır ya abi. Ben o zamanlar sayısal okuyordum.
Evet.
Yani bizim ailede hep sayısal okunduğu için aile baskısı sayısal oku, mühendis ol tarzı şeylerle geliyordu. Ben de onlar gibi yani kırmadım, ailemi kırmadım.
Kırmadın.
Normalde bizim ailemiz çok karşı böyle medyaya, video işlerine, işte YouTuber'la çok karşı. Ben de o zamanlar sıkıldığım için artık dersin dışına çıkmak istedim. Ve böyle bir YouTube kanalı açmıştım. O zamanlar fazla içerik üretemediğim için yarıda bitti. Ama video işlerini sevdiğim için de eğitimini yabancı kanallardan olsun, Türk kanallardan olsun eğitimini aldım ve video içeriği üretmeye başladım abi.
Aslında okuldan önce aslında sen YouTube'dan ve dijitalden eğitim alarak mı geliştirdin kendini?
Evet, çok eskiydi.
Aa, çok iyiymiş, onu bilmiyordum.
Yani Instagram'da bu içerik üretme kısmı fazla yoktu. O zamanlar Facebook ve YouTube vardı abi.
Evet.
Biz de reklamımızı YouTube'daki videolarımızı izletmek için YouTube'daki, Facebook'taki gruplarda paylaşım yapıyorduk. Oradan böyle arkadaşlık ediniyorduk. Instagram'da o zamanlar fazla aktif değildim. Sonrasında işte YouTube biraz içerik ürettim falan filan. Ben bir de çok sıkılan birisiyim. Yani içerik ürettim. Sonrasında ya biraz dinleneyim, yatayım çok sıkıcı geliyordu. O şekilde YouTube'a ara verdim. İşte hem ders, sınava çalış, sayısal olduğu için matematikler, işte <laughs> evet abi çok kötüydü.
Zor tabii okul. Bir isyan durumu.
Sonrasında Instagram'a girdim abi. Instagram'da Normal kişisel hesabımda gezinirken böyle keşfette sayfalar görmeye başladım. Ya sonrasında dedim ki ben niye böyle bir sayfa kurup ona bir içerik üretmiyorum havalarına girdim ve bir sayfa kurdum. İşte bu ilk zamanlar fitness sayfasıydı. Böyle o zamanlar spora alakam vardı.
Şimdi bıraktın galiba.
Şu an kilolu değilim. <laughs> Evet, kilolu değildim.
<laughs>
Fittim. Sonrasında işte fitness sayfalarından da biraz sıkılma geldi. Baktım istediğim etkileşimi alamıyorum. Yemek kısmına girdim. Asıl profesyonel olduğum, yani sonradan herkesin bana, evet, kendime demeyeyim de başkalarının deyimiyle profesyonel, aynen özümde hissettiğim.
Profesyonelleştiğin diyelim daha sonradan. Kendini bulduğun. <laughs>
<laughs> İşte
Bayağı güzel kebap videoları <laughs> diye başlayıp kokoreçler.
aynen.
<laughs>
Baya kebapçılarla artık içli dışlı olduk. Yani çektiğim yemek videoları binlerce izlenme aldıktan sonra artık ben dedim ki konseptimi buldum. Ben yemekçiyim. Yemek videosu üretiyorum.
Benim dalım bu.
Evet.
Peki yani burada geliştirdikten sonra aileyi nasıl ikna ettin medya okumaya?
Aslında o da çok tuhaf oldu. Başlangıçta normal ben inşaat mühendisliğine hazırlanan, her gün her gün matematik çözen, lise son sınıfta matematik çözen birisiydim.
<laughs>
Sonrasında yemek
Keşfettikten sonra.
oraya girdikten sonra, o sektöre girdikten sonra başlangıçta bir herhangi bir ücret talep olmadığı için böyle hobi olarak yemek yiyorum, güzel işte çekiyorum. Zaten video çekmeyi ve fotoğraf çekmeyi çok sevdiğim için bana çok keyifli geliyordu. Sonrasında böyle
Ama küçük de olsa bir kazanç elde etmişsindir diye tahmin ediyorum.
ya başlangıçta etmedim aslında.
Hı hı.
Sonrasında böyle çeşitli YouTuber'larla işlerimi geliştirdikten sonra artık beni bulmaya başladılar.
İş profesyonelleştikçe.
Ben kendim gidip böyle size bir video çekeyim, para kazanayım amacında hiç olmadım.
İş o zaman değişti. Hı.
Genelde büyük YouTuber'lar, işte büyük YouTuber'larla çalıştıktan sonra onların bu işi profesyonel olarak yaptıklarını gördüm. Sonra bana iş fırsatı sundular. Video yapalım işte sana şu kadar para verelim falan. Ben de okey dedim. Ondan sonra para kazanma serüveni başladı. Ben de baktım bu işten.
Şeyi merak ediyorum. Hani lise bittikten sonra para kazanmaya başlayabildin değil mi? Yani üniversite falan hani.
Evet.
Heh.
<laughs> Ya aslında şu, sınava hazırlanıyorum, ediyorum. Sınava girdim abi. Baktım matematik. <laughs> O ara o 4 ay sınava 4 ay kala ben bu işlere odaklandığım için biraz orası aksadı ve istediğim bölümden bir okula gidemedim.
Tabii normal olarak.
O yüzden sonra dedim ki bir sene daha hazırlanayım. Yani sonuçta gidemedim ya.
Bu sırada daha iyi videolar çekerim.
Evet. <laughs> Sonra olay tamamen değişti abi.
<laughs>
Ben bu işlere daha da fazla vakit ayırmaya başladım. Ders hiç çalışamadım. Sonrasında kendi kafamda artık ailemi dinlemedim. Sonuçta onlar hep bana baskıcı olarak oğlum işte boş işler bunlar, bırak bunları.
Değil mi?
Hep bu şekilde dediler.
<laughs>
Kimse yanımda olmadı.
Başımıza televizyoncu mu olacaksın?
Evet.
<laughs>
Dayımlar tam tersi bu işe çok karşı abi.
Aa.
Yani Hiç alışkın değiller mi artık?
Yaptıkları işte dijitali hiç kullanmıyorlar mı?
Hiç kullanmıyorlar abi.
Önerdin mi peki?
Şimdiki zamanda öneriyorum ve benim bu kadar ben şimdi yaklaşık Türkiye'de neredeyse birçok ili gezdim. Yani geçen hafta da yurt dışına çıkınca artık bizim aile <laughs> artık evet bu çocuk artık oturmuş.
Dedi ki bu çocuk bu işi yapacak.
Yani yaklaşık 2 yıl oldu bu işi yapalı. İş demeyelim de hobi diyelim, işe dönüştü diyelim. Onlar da bunları görünce artık bu çocuk olmuş, anne aileme falan diyorlar artık Enes'i göremiyoruz, işleri falan güzel gidiyor.
<laughs> İnanmaya başladılar.
Artık inanıyorlar bu mesleğe. Onlar da artık dijitalin bir parçası oldular abi.
Parçası oldular.
Bu şekilde serüven devam etti.
Ya zaten şimdi programımızın amacı bizim hayatımızın nasıl dijitalleştiğini anlatmak.
Evet.
Tamam mı? Müthiş bir örneksin. Peki yani ailen inatla senin başka mühendis olmanı isterken şimdi onları nasıl etkiledin?
Evet.
Yani onlar da başladılar mı bir şeyler paylaşmaya, bir şeyler çekip <laughs> bu nasıl olmuş falan diye soruyorlar mı?
Abi şimdi ben yemek sektörüne girdim. Sonrasında işte çeşitli YouTuber'larla tanıştıktan sonra artık bakıyorlar 300 bin takipçili adamla Enes video çekiyor. Sonrasında ismim onlarla beni storylerinde artık paylaştıktan sonra ailem bunlara güzel bakmaya başladı.
Yayınlanıyor. O da milyonlar izleniyor. Paylaşıyorlar.
Ve tabii biraz gelir elde edince yani bu çocuk bir şey biliyordur, yapıyordur, güvenmeye başladılar.
Artık desteğini alıyorsun.
Aynen. Sonrasında da işte ben yemek videoları çekiyorum ya. Mesela annem evde mantıyı çok iyi yapar. Dedim ki anne gel sana ışıklarım falan böyle alıyorum abi.
Hadi yap.
<laughs> Hadi mantı yaparken video çekeyim. Sonra onlar da alıştı. Video böyle yemek yaparken video çekiyoruz. Sonra benim Instagram'da sayfalarım var. Onlar da paylaşıyoruz. Diyorum anne senin mantı videon 100 bin izlendi. Annem seviniyor.
Evet.
Onun sevinci bana geliyor. Ben de işe daha da böyle verimli bakıyorum. O şekilde alıştık abi dijitalliğe.
Vallahi süper. Tüm aileyi dijitalleştirdin.
Evet, şu an hepsi mesela eskiden böyle banka işlemlerini mesela fatura ödemeyi internetten yaparlar ya.
Evet.
Giderlerdi şubeden aynen oradan yaparlar.
Şubeye, gişeye hani
Şimdi hepsi Enes şuradan ödeyelim işte şu Trendyol bu arada marka söylemiyorum.
dijitalden. <laughs> Alışveriş. Tabii tabii çok rahat olabilirsin.
Heh. Oradan mesela artık alışveriş yapıyorlar. Enes diyor bak perde eskidi. Perdeye bakalım beraber, halı bakalım. O şekilde artık yani artık markete bile gitmiyoruz gibi.
O bile ticaret, e-ticaret.
Direkt anne diyorum bu indirime girmiş. Yani şuradaki marketten daha uygun alalım o zaman. Yani o şekilde bizim ailede dijital oldu bayağı.
Vay, tebrikler gerçekten. Bu dönemde güzel bir iş başardın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu yola girdin, devam ediyorsun.
Evet.
Seni en çok etkileyen hesap olabilir, program olabilir.
Evet.
Yani dijital trendlerde neyi takip ediyorsun?
Evet. Abi ben genellikle şu an yemeğin dışına çıkmak istiyorum böyle.
Hı hı.
Yani travel kısmına ağırlık verip Yani ülkemizin güzelliklerini herkese tanıtmak, hatta yurt dışından gelen insanların görmesini istiyorum. Bu yüzden yurt dışında ben genelde çekim tekniklerine bakıyorum. Yani nasıl çekmiş, işte renklere, renk konusunda çok dikkat ediyorum. Bu arada çektiğim videolara attığım renklerden beni çok <laughs> övüyorlar.
Ayırt edebiliyoruz. Ben senin çektiğin videoları çok net ayırt edebiliyorum. Bunu Enes yapmış diyebiliyorum.
Teşekkür ederim.
Hem kurgusu hem de filtreleri kullanmış oldum. Bayağı iyi.
İşte ışık teknikleri olur. Zaten yemekte artık böyle acıktırma konusunu kafamda %100 odakladım. Yani
Ona gireceğim zaten şu an. Çekim tekniklerini bir kurcalayacağız yani. Hani önce şeyi bir öğreneyim dedim. Nereden feyz aldın? Hani kimleri takip ettin?
abi tamamen yurt dışı ve yurt içinde belli sayfalar var abi. Böyle yemek içeriği üreten, hatta tamamen içerik üreten belli sayfalar var.
Evet.
Onları takibe aldım abi. Aynı zamanda TikTok olsun, YouTube olsun çok video izliyorum. Yani yurt dışından Türkiye'de ne getirebilirim? Yani yurt dışında trend olmuş ama Türkiye'de yok. Bunu benim getirmem lazım diyor.
Ne kadar sürüyor? Çünkü video izlemek çok uzun bir zaman dilimi yani hani
Evet. Aslında video her şeyde okey. Videoda bir kere izliyorsun, taktiği anlıyorsun. Diyorsun ki burada ritmik kurgu var. Yani tak tak milleti ekranda yakalıyorsun.
geçişler.
Ama en önemli şey şarkıda bitiyor abi.
Değil mi?
Şarkı benim en zorlandığım kısım. Yani sırf bir videom için şarkıyı bulamadıysam onu paylaşmıyorum ben.
Değil mi?
Yani insanı yakalamam gerekiyor.
Ve orada lisanslar var işin içinde, telifler çok.
Evet, telifler var. Yani ondan yana çok başımız ağrıyor ama yapacak bir şey yok. Instagram kısmında da artık telif hakları şarkıda da bir sorun çıkarmadığı için önemli olan şarkının güzelliğini bulmak abi. Trend yakalamak ve ona göre videoyu yapmak. O yüzden böyle geçiyor biraz.
Şimdi gelelim biraz video işine.
Evet.
<laughs> Örnek videolarını da yayınlayacağım. Yaptığın en iyilerden istiyorum senden böyle.
Tamamdır abi.
Nelere dikkat etmemiz gerekiyor aslında?
A-
Yani sen bunu mobil çekiyorsun ağırlıklı, kamerayla da çekiyorsun.
evet. Evet.
Şeyden başlayalım. Evet, bir kamera, profesyonel bir set mi? Telefon çekimi mi? Program, uygulaması, kurgusu, montajı. Hani bir sürecini bana bir anlatsana. İyi giden bir süreç nasıl olmalı?
Olur abi. Abi şimdi bu işe başlamak için önemli olan yani şey nasıl anlatayım? Böyle yüksek paralı ekipmanlara hiç gerek yok abi. Her şey kafada bitiyor. Yani ben bu bardağı güzel bir şekilde çekmek istiyorum.
Hı hı.
Yani bunu kamerayla da çekebilirim. 30.000 TL'lik kamerayla da çekebilirim. Telefonla da çekebilirim. Önemli olan her şey bakış açısı, koyacağın müzik, yapacağın hareketlerle bu bardağı çok güzel pazarlayabiliriz. Yani dijitale çok güzel bir şekilde dökebiliriz. Ben bu işe başlarken her şey o zamanlar hiçbir ekipmanım yok. Sadece bir telefonum var. Telefonumla içerik üretmeye çalışıyorum. Başlangıçta YouTube'la başladım. Telefonu yan tuttum ve başladım.
Hı hı.
Sonrasında Instagram artık bizden dik istediği için dikeye geçtim. Yani sonrasında o programlar falan işe giriyor. Artık renk atmak gerekiyor. Mesela burası mavi tonda ya. Burayı sinematik yapman için biraz solgunluk ve biraz da işte maviyi biraz kısıp grileştirmen gerekiyor.
Evet.
Bunların hepsi de artık yeni çıkan telefonlar sayesinde mevcut. Yani 50 bin 30 binlik bilgisayarlarımıza artık gerek kalmadı. Benim de evde var. Fakat onlar artık çok profesyonel.
Daha mobilleştiriyoruz diyebiliriz o zaman.
Evet, mobilleştiriyoruz abi.
Peki kullandığın programlar, hani şimdi bizim bildiğimiz işte Adobe programlarımız var.
Evet.
Daha çok hepimizin kullandığı, yetiştiği diyelim dijitalde ama galiba mobilde farklı şeyler var.
Ben de aynı şekilde. Evet. Aslında abi mobilde bir sürü şey var. Arayüzü açacaksın abi. Apple Store olur, Google Maps olur, başka bir platform olur. Yani biraz ilgi istiyor, gezeceksin. Hatta şimdi başkalarının videolarından örneklerle programları kullanabilirsin. Fakat sen kendin gidip o programı bulursan daha fazla, daha güzel içerik üretebilirsin abi. Yani o şekilde bir sürü program var yapmak için.
Bana bir iki tane program örneği söyleyebilir misin mobil için?
Abi şimdi videoda bir sürü var. Fotoğrafta da aynı şekil var. Videoda InShot var abi. VN var ve CapCut var abi. Bu üç programla bir sürü içinde efektler var. Renk atabilirsin. İşte slow motion özelliği yaratabilirsin. Yani bilgisayarda yapabileceğin her şeyi bu üç programla yapabilirsin abi.
Ya senin Peki senin yaptığın videolar burada mı yapıyorsun, bilgisayarda mı yapıyorsun?
Eğer şehir dışındaysam ya da benim kısa sürede o videoyu Instagram'a yüklemem gerekiyorsa bu üç programdan yararlanıyorum.
Nasıl bir kısa süreden? Ben sürekli lafını bölüyorum ama o konu o kadar heyecanlı ki yani.
Hiç sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Nasıl bir kısa süreden bahsediyoruz peki? Yani
Mesela şey diyelim abi. Bir Kuzguncuk tarafına gittik.
evet.
Evler çok güzel, yol çok güzel, sonbahar ağaçları, yapraklar dökülüyor. Sen bunu o gün çekip bir saat sonra kafede oturuyorsun, kahveni içerken o videoyu yapman gerekiyor. Laptopun da yok diyelim, evde kaldı ya da bilgisayarın masaüstü evde. O yüzden telefonla yapman gerekiyor abi. Hemen açıyorsun dediğim programı. İşte ben biraz fazla kurcalamayı sevdiğim için bir programla yetinmiyorum. Yani bir programda renk atıyorum, diğer programda o özellik olmadığı için başka bir programa geçiyorum.
Hmm.
Oradan efekt veriyorum, işte sinematik, retro efektler veriyorum. Bu üç programla hayatımı çok kısa sürede çözebiliyorum abi.
Yani bir videoyu ortalama 2 dakikalık diyelim ya da 1 dakikalık Instagram için yaptığımızı varsayıyorum. 1 dakikalık bir video için öncelikle ne kadar bir çekimden bahsediyorsun? Dedim Kuzguncuk'tan yola çıkalım.
Mesela abi yolda gitme videosu yapıyoruz, tamam mı?
Evet.
Yol çok, orada biraz yollar dar ya, yan tarafta ağaçlar falan. Böyle slow bir hareketlerle zaten duruş açını değiştiriyorsun. Böyle slow bir hareketlerle telefonu titretmeden güzel bir video çekiyorsun abi.
Hı hı.
Buna yapman gereken tek şey slow bir müzik ve sonbahar renklerinden oluşan bir filtre koyman gerekiyor. Bu da yaklaşık bir dakika çekmek desek, bir dakikada editlemek desek, 2 dakikada harika güzel bir video yapabilirsiniz abi.
Bir dakika lafını unutma. Şimdi kısa bir araya gideceğiz. Ondan sonra çoklu sahne soracağım yani.
Tamamdır. Olur abi.
<laughs> Kısa bir aradan sonra yeniden beraberiz.
Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam edecek. Hasan Usta Kebap'ın sunduğu program devam ediyor. Evet, sohbetimize devam ediyoruz. Şimdiki sorum ise, az önce kısa videoyu sordum, bir dakika.
Evet. Evet.
8-10 dakikalık ciddi kurgular var. YouTube'a yüklediğin daha çok.
Evet.
Bunlar ne kadar sürede çekiliyor? İlk sorum bu. Yani 8 dakikalık video deyip küçümsüyoruz.
Abi yok yok, hiç küçümsenecek gibi değil. Çünkü mesela ben yemek videocusu olduğum için yemek videolarından bahsedeyim.
Hı hı.
Ayhan abi buraya konuk olduğunu belki izleyenler görmüştür.
Evet, geçen haftalarda geldi.
Ben onun aynı zamanda YouTube videolarını çeken ve editleyen arka plandaki dev kadro benim.
Ekibindesin.
<laughs> Beraber dev bir kadroyuz onunla.
<laughs> Biliyorum. Çok iyi.
Mesela şehir dışına gidiyoruz abi. Örneğin Van'a gittik. Van'da bir video çekeceğiz. Hava koşullarını zaten bilmiyorum. O gün artık gitmişken çekelim diyoruz. İşte normal videomuzu çekiyoruz abi. Böyle bazen seste çok problem yaşıyoruz. Bu YouTube işinde ekipman çok önemli abi.
Tabii.
Yani mikrofon çok sağlam olması gerekiyor. Yani kapalı, biz hep restoran içinde çektiğimiz için ışığın güzel olması gerekiyor. Yani her ışık olmuyor. Bazı ışıklar var, yüze vurduğu zaman yüzü bembeyaz oluyor. O yüzden o ışıklar işe yaramıyor.
İşe yaramıyor.
O yüzden onu da iyi almak gerekiyor. YouTube kısmında ekipman çok önemli. Hani telefonla da yaparsın fakat profesyonel yapmak istiyorsan ekipmana biraz yatırım yapmak gerekiyor abi.
Ekipman olacak.
Edit ve çekim kısmına gelirsek yani ilk bir önde bir konuşma oluyor. Sonrasında içeri giriyorsun, ustayla yemeği anlatıyorsun.
Detaylar oluyor.
Usta genelde gittiğimiz her yerde ustalar sonuçta yemeği yapan, hiç kamera bilmeden.
Tabii kameraya alışık olmayan insanlar.
Aynen. Ustayla uğraşıyorsun. Usta diyor ki ya işte bura olmadı, bir daha çekelim.
Bir dakika baştan.
Bir daha bir daha, böyle bir saat bile sürebiliyor yemeğin yapılışı. Hatta diyor yemek olmadı, yemeği tekrar yapalım.
Baştan yapıyoruz. Ben onu bir çiğ köfte videosunda görmüştüm.
Yani YouTube
Çiğ yoğurdu yaptılar yaptılar ve sonra dedik ki bu olmadı baştan ve 3 saat tekrar hani
evet. YouTube'un o kötü kısmı var işte. Yemeği tekrar baştan yap. Baktın videoda ses gitti. Normalde ses buradan geliyor fakat orada bir sorun olmuş.
ses gelmedi.
Video komple gidiyor. Yani direkt çöp oluyor video. Konuşamadıktan sonra kimseyi izletemezsin. O şekilde YouTube'un o kısmı var. Videoyu çektik. Onun bir de edit kısmı var. Bilgisayarda edite giriyor. Yani telefonda onları yapamazsın. Küçük ekran, işte ellerin falan klavyede olacak. Kısa yol tuşlarıyla tak tak halletmen gerekiyor.
Tabii.
Yoksa telefonda biraz zor. Aynı zamanda bu alt bantlar oluyor. YouTube'da abone ol tuşları.
KJ dediğimiz bizim. Hı hı.
Bunların hepsi hep After Effects grafik ağırlıklı şeyler olduğu için kurguda da biraz bilgisayarı yoran şeyler abi.
De ekleniyor.
O yüzden YouTube kısmı biraz zor. Bunun da zorlukları bu şekilde. <laughs>
Peki yani bu bahsettiğin şeyin süreci 2-3 gün sürüyor gibi anladım. Yani çekim desen zaten belli değil.
Valla
Işıkmış şeymiş. Bir iki günde sürebilir, 5 günde sürebilir.
aynen.
Belki bir saatte sürebilir.
Evet, yani Hepsini bir güne sığdırabilirsin fakat çok yorulursun. Sonuçta seyahat ediyorsun, videoyu çekiyorsun, akşam işte yol yorgunluğu var. O videonun süresi 2 günde olabiliyor, 3 günde olabiliyor. O artık vücuttaki yorgunluk, her şey beyinde bitiyor abi.
Enerjine bağlı.
Böyle kurgu yaparken diyorsun ki ben çok yoruldum. Eğer kötü bir duyguyla yaparsan video çok kötü oluyor abi. O yüzden rahat kafa video yapmak daha sağlıklı.
Dinlenmiş olman lazım. Peki kurgu yaparken işte Ayhan'la çalışıyorsun.
Evet.
Ayhan'la beraber oturup artık hani saatlerce kurguya çalışıyor musunuz yoksa belli bir kalıbınız var mı?
Biz aslında bir videoyu çekmek için bir haftadan oturuyoruz abi. Nasıl bir video yapabiliriz? Ya da fikir bulması çok dert. Yani Türkiye'de bir sürü içerik üreticisi var.
Doğru.
Biz de diyoruz ki farklı bir şey yapalım. Mesela Ukrayna. İşte Ukrayna'ya gittik. Oradaki en iyi restoranlarda yemek yedik ve bunların hepsini videoya aldık. Yani Türkiye'den ya da başka bir şey ülkeden Ukrayna'ya gidecek kişi Ayhan abinin YouTube videosunu açacak. Ukrayna'ya nasıl gidilir?
Nokta nokta her şeyi izleyecek.
Vize nasıl alınır? En iyi restorandan ne yenir? Hepsini bizde bu görebilirler abi. Bu yüzden kendimizi biraz daha farklı bir şeye atmak istedik.
Bu video ne kadar sürdü çekmesi o zaman? En başından itibaren hani vize nasıl alınırdan
Abi Abi Ukrayna'ya giderken ayrı bir süreç. İşte havalimanında çek ayrı bir süreç. Havalimanında in, bilmediğim bir ülke, dili farklı, işte internet sıkıntısı var. Hatlar işte bir saat 2 saat sonra devreye giriyor.
değişmesi.
Yani bir sürü açısı var. O yüzden bayağı sürüyor abi. Yurt dışı videoları yoğun sürüyor. Kurgusu falan.
Ama benim anladığım kadarıyla senin hızınla bir haftada her şeyi hallediyoruz.
Benim gibi işi seven biri olursa eğer aynı dediğin gibi destek alıyoruz abi.
Destek alıyorsun ama değil mi? Bir ekip arkadaşlarım var yani.
Şu an bu işe başladığımda tek kişiydim. Sonrasında video çeken ayrı bir kişi arkadaşımızı aldık. İşte paylaşım yapan farklı bir kişi aldık. İşte etkileşim, keşfet, hashtagler, işte onlarla uğraşacak ayrı bir arkadaşımızı aldık.
Onlarla uğraşacak bir kişi var.
Ekibimizi yavaş yavaş büyütüp yıl sonuna doğru daha da kalabalık olmayı planlıyoruz abi.
Ya süpersiniz. Peki eminim ki seni çok çağıran var. Hani Enes gel bizi de çek.
Evet.
Enes şunu yapalım. Enes işte yeni bir köfte yaptım. İşte hani kebabın farklı versiyonunu yaptım işte gibi.
Evet. Evet abi.
Bunlara ne kadar yetebiliyorsun? Yani hobi olarak da gittiğini biliyorum çünkü bazılarına hani sırf farklı şey çekeyim diye.
Evet. Evet.
Bu isteklere ne kadar geri dönebiliyorsun?
Abi bu son zamanlar bayağı bir artmaya başladı. İşimin değil de yaptığım videoları çok beğenen, çektiğim fotoğrafları çok beğenen kişi sayısı şu zamanlar bayağı bir arttı. Yani Türkiye içinde farklı illerden, yurt dışından farklı insanlar bana ulaşıp ya işte seni ve ağırlamak isterim.
Ne kadar güzel.
Hatta yurt dışından daha bir dün görüşme yaptım. Almanya'dan videomu izlemiş ve telefon numaramı bulmuş. Beni aradı, mesaj atmış, görmemişim.
Oradan konuştuk diyor, uçak biletini, vizeni falan ben karşılayayım. Sen bana bu işi öğret işte, tanışalım edelim, içerik üretelim. O tarz ilgili insanları görünce çok mutlu oluyorum abi. Fakat yetişme konusunda yetişemiyoruz. Antep'ten abi diyor gel kebabımız var, fıstıklı yaptık abi işte %100 zırh kıyması seversin.
Gibi.
Yani evet, benim de canım istiyor ki gitmek fakat İstanbul'daki yoğun tempomuzdan dolayı ara ara böyle işte hafta sonları kaçamak yapabilirsek kendimiz gidiyoruz.
Yıkılacak diye ama.
Bazen iş oluyor, işte bir anlaşma oluyor, o zaman gidiyoruz. Ama genelde hep Instagram içeriği ürettiğimiz için, farklı içeriklerde gördüğümüz için direkt kendim gidip onu güzelce bir çekip insanlara gösteresim geliyor abi.
Peki favori memleket mi diyeyim artık, favori restoran da diyebiliriz buna. Hani ya da çekmekten en keyif aldığın. Şehir de olabilir, bir yemek de olabilir.
Abi şu zamanda ben normalde hep Türkiye içi gezdiğim için farklı illere gittiğim zaman etkileniyorum.
Şu ana kadarki.
Oradan oraya etkileniyorum falan. Ama yurt dışına geçen haftalarda Ukrayna'ya gittim. Yani orada farklı binalar, farklı yemekler gördüğüm için yurt dışına gidip daha fazla içerik üretim geliyor abi.
Değil mi? Orası daha çok etkiledi seni.
Orası benim için yani çok farklı oldu. Hele Ukrayna çok güzel bir deneyimdi abi.
Güzel bir deneyim. Peki yani iç pazarı konuşalım. Türkiye'de seni en çok neresi etkiledi?
Abi iç pazarda da çevre olarak, dış yapıtlar olarak beni Mardin çok etkiledi. Yani orada günlerce durup her binayı, her yapıtı çekesim geliyor. Böyle bir de ben sinematik kafada düşündüğüm için direkt müzik binalar aklıma geliyor. Oradan şuraya bu müziği koyarım, işte şu kadar izlenir. Direkt o bakımdan düşünüyorum.
Peki ya çekerken şey oluyor mu gerçekten de? Evet bu sahne ya da bu video 1 milyon izlenir falan diye türetiyor musun?
Ya aslında normalde şey diye bakıyorum. Bu şarkıya burası çok yakışır. Ya milyon izletme kısmı mesela geçenlerde bir kebapçımızda bir içerik yaptık.
He.
Belki önünüze çıkmıştır. Böyle lavaşı şuraya koyuyor, eti atıyor, cıp gidiyor.
Heh, evet.
10 milyon civarında bir video izlenme aldı abi.
Etkileşim oldu.
Yani izlenme kısmını artık sosyal medyada kestiremiyoruz. Yani diyorum ki bu videoyu çok iyi yaptım, emeği var, 3 gün uğraştım ama gel gör ki video çok az izleniyor.
10 izleniyor
Ama kısa bir video, hiç ümidin yok. Instagram bunu gidiyor 10 milyon da izletebiliyor, 20 milyon da izletebiliyor abi.
gibi.
Evet o şekil.
Nasıl sorayım? Gençlere öneriler diyeceğim ama sen de çok gençsin ama bu <laughs> çok erken başlayanlardansın.
Evet.
Bu işi yapmak isteyen arkadaşlara ne gibi önerilerin olur?
Abi ilk öncelikle bu işi yani yaptığı hobiyi sevmesi gerekiyor. Yani kimi arabalardan hoşlanır, kimi yemek yemeyi sever, kimi de gezmeyi sevebilir. Yani ben yemeği ve gezmeyi sevdiğim için bu hobimin üzerine uğraştım. Yani en iyi video çektiğim için en iyisi olmak istedim. Yaptığım videolarda izlenince yürüdüm gittim. Onlar da aynı şekilde arabaları seviyorsa araba videolarıyla ilerleyip yani sevdiği işi yapınca insan sıkılmıyor ya abi.
Aynen öyle.
Adam araba videosunu çeker, Paylaşır, izlenirse o izlenmeler zaten mutlu edecek. Önemli olan milletin şu an tek kaygısı ekipman. Ekipmanları asla kafasında büyütmeyip direkt elindeki imkanlarıyla bir şey yaratmaya başlamalılar.
Bir telefon bile yeter diyorsun.
Evet, bir telefon, yani iPhone'un illa en son modeli olmasına gerek yok. Ben bu işe başlarken en son telefonum yoktu. Orta segment, kendimi geçindirebilecek, yani video aynen işimi görebilecek bir telefon gerekiyordu.
İşini görebilecek.
Onunla harikalar yarattım. Onlar da aynı şekil elindeki ekipmanları güzelce kullanarak kendi başlangıçlarını yaratabilirler abi.
Güzel. Bu fikirlerden sonra peki sen kendini nerede görüyorsun? Yani bu işin sonu bir yönetmenliğe, bir sinema filmine <laughs> nereye gidecek?
Abi şu an kendimi, ben bu işi yurt dışına taşımak çok istiyorum abi. Bu Türkiye'de artık yavaş yavaş bu iş iyice yaygınlaşmaya başladı. Yurt dışında da yaygın fakat bu işi ben bu kaliteyle yurt dışında neden yapmayayım istiyorum ve bu işi yurt dışına taşımak istiyorum abi, bu kadar.
Doğru. Hedefimiz bu.
Aynen, hedef yurt dışında.
Ben senden bir sinema filmi falan da bekliyorum ama.
Ya ileride neden olmasa yemek üzere <laughs> yemek videolarıyla alakalı kebapçılarla bir sinema filmi yapabiliriz abi.
Yemek içerikli. <laughs> Bence de.
Olabilir.
Senaryosunu da beraber yazarız.
Olur olur, süper olur abi. <laughs>
<laughs> Nerede ne yenir diye.
Her şey olabilir. Yemek piyasası bayağı geniş. Sen de yiyici bir insansın abi. O yüzden seviyoruz bu sporu abi.
Seviyoruz <laughs> yemeği. Seviyoruz bu sporu. Vallahi ağzına sağlık ya. Yani hem çok güzel tüyolar aldık.
<laughs> Teşekkür ederim abi.
Hem de seni tanıdık. Çok mutlu oldum geldiğine. Ayağına sağlık.
Davet ettiğin için ben teşekkür ederim abi.
Çok sağ ol. Evet, programımızın sonuna geldik. Video ile ilgili de müthiş tüyolar aldık. Enes'e tekrar teşekkür ediyorum. Haftaya yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın diliyorum. Ustadan lezzet, gönülden hizmet. Hasan Usta Kebap sundu.